Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Efali Hamse. Ama Efali Hamse'yi işlemeden önce kaç not bilgi vermek istiyorum. Bu karşımızda gördüğümüz tablo merfu muzari tablosudur. Bu merfu muzariler hiçbir edat almamış gördüğümüz üzere. Nasb edici edatları alsaydı mansup konumda olurlardı. Cezm edatı alsalardı başlarına o zaman da meczum konumda olurlardı irab olarak. Muzariler nasb ve cezm edatları alabilir. Aldıkları için de mansup, meczum veya bu edatları alma, almazlarsa merfu konumda olurlar. Ama mazi fiiller nasb ve cezm edatlarını almaz arkadaşlar. O yüzden mazi fiil irab olarak mansup, meczum veya merfu olarak nitelendirilemez. Şimdi ana konumuza geçelim. Efali Hamse. Efali Hamse beş fiil demektir arkadaşlar. İlk önce not bilgilerimizi okuyalım. Sonra açıklamasını yapacağım zaten. E, merfu muzarilerin sonunda nun olan muzarilere efali hamse denir. Şimdi merfu muzarleri. Hem merfu muzari tablosu neden? Çünkü başlarına hiçbir edat almamıştır. E, bu yüzden merfu konumdadırlar irab olarak. Bu merfu muzarilerin sonunda nun harfi olan muzarilere efali hamse denilmiş. Tek tek inceleyelim merfu muzarinin sonunda nun harfi olanları. Yektübü, bu muzarinin sonunda nun harfi yok. Yektübani, burada var nun harfi sonunda. Yektubune, bu muzarinin sonunda da nun harfi var. Tektübü, bu muzarinin sonunda yok. Tektübani, bu muzarinin sonunda nun harfi var. Yektübne, bunda var ama az sonra açıklayacağım bunun neden olmadığını. Tektubu, e, bu muzarinin sonunda da yok. Tektubani, bu muzarinin sonunda var. Tektubune, bu muzarinin sonunda da var. Tektubine, bunda var. Tektubani var. Tektubne, bunda var ama neden olmadığını yine az sonra açıklayacağım. İkisini birlikte. Ektübü, nektübü. Bu muzarilerin sonunda da nun harfi yoktur arkadaşlar. Şimdi efali hamse beş fiil demekti. Şimdi sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane var. Ama beş fiil denmiş. Neden? Çünkü burada gördüğümüz üç tane fiil aynı arkadaşlar. Tektubani, tektubani, tektubani. Bu üç fiil aynı olduğundan dolayı bunları bir olarak kabul ediyoruz ve toplam beş tane oluyor. üç, dört, beş tane arkadaşlar. Şimdi efali hamse merfu tablosunda nun olan muzarlere denir. Ama biz bunları neden almadık? Yektübne, tektübne. Çünkü arkadaşlar bu muzarinin sonundaki nunlar Merfuluk nunları değildir. Müenneslik nunlarıdır. O yüzden biz buradaki muzarlere nunla merfu olmuş diyemeyiz. Buradaki nunlar mebnidir, değişmez. Herhangi bir edat aldıklarında başlarına yine aynen kalır. Hiçbir değişme olmaz o muzarlerde. O yüzden oradaki nunları merfuluk nunları olarak kabul edemeyiz. Evet. Sonunda ötre olan merfu muzarlere müfredatı hamse denir. Şimdi sonunda nun olanları inceledik zaten. Buradaki mebnidir dedik, değişmez dedik. Buradaki nunlara merfuluk nunları demiştik. Ama şuradaki kırmızılar var. Bu kırmızı muzarler hakkında bir şey demedik. Bu muzarler de ötre ile merfu olmuştur arkadaşlar. Efali hamse sonunda nun ile merfu olan muzarlere denir. Müfredatı hamse ise ötre ile merfu olan muzarlere denir. Bunları da işaretleyelim. Yektübü, tektübü, tektübü, ektübü ve nektübü. Muzarler ötre ile merfu olmuştur. Şimdi gaybe ve muhatabanın cemi müenneslerindeki nunlar, yani şunlardan bahsediyor. Müenneslik nunlarıdır demiştik zaten. Oradaki nunlar herhangi bir edat aldıklarında düşmez çünkü mebnidirler, değişmez. Yani az önce söylediğim şeyi tekrar etmiş arkadaşlar. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Şimdi Efali Hamse tablosunu gördüğünüz gibi buraya çizmiştim zaten. Efali Hamse beş tane fiil demekti. beş fiil. Ama bu şuradaki üç tanesi aynı olduğundan dolayı onları bir olarak kabul ediyoruz demiştik. Ve toplamda yine beş tane fiilimiz var zaten. Buradaki Efali Hamse tablosundaki muzarler nasb ve cezm edatı aldıklarında ne gibi değişime uğruyorlar? Onları bilmemiz lazım. En, len, key, izen, hatta li. Buradakiler nasb edatları. Lem, lemma, li, la. Bu li emir lisi. Bu la da nehi lası. Lası. Şuradaki li de sebep bildiren li arkadaşlar. Onu da yazayım. Li. Bunları bilmemiz çok önemli arkadaşlar. Karıştırmayalım. Muzarlerin başlarına gördüğümüz gibi edatlar gelmiş. İlk önce cezm edatlarından başlayalım. Sonra nasb edatlarına geçeriz. Ama şunu da unutmayalım. Cezm ve nasb edatlarının efali hamse tablosundaki muzarlere yaptıkları değişim tamamen aynıdır. Yani hiçbir değişim yok. Sadece edatlar farklı, o kadar. Lem edatından başlayalım, cezm edici edattan. Lem tektuba. Şimdi burada ne gibi değişiklik olmuş? Sonundaki nun düşmüş arkadaşlar. Tektubani. Normalde Edatsız hali tektubani olacaktı. Ama bizim edatımız gelmiş bu muzarinin başına ve sondaki nunu düşürmüş arkadaşlar. Tektubani değil artık tektuba olmuş. Şöyle göstereyim. Lemma edatımıza geldiğimizde ise lemma edatı da muzarinin sonundaki nunu düşürmüş arkadaşlar. Lemma yeclisune. E, lemma'yı çıkaralım. Yeclisune. Ama edatımız gelmiş. Bu edatımız geldiğinden dolayı muzarinin sonundaki nunu düşürmüş arkadaşlar. Lemma yeclisu. Şimdi emirlisine geldik. Li tel abu. Edatsız düşünelim yine ilk önce. Tel abune olacaktı. Bu nun merfuluk nunu. Ama edatımız geldiği için, cezm edatımız geldiği için bu artık meczum konumda oluyor arkadaşlar. Şuradaki nunu kapatalım. Şu an bu merfu meczum konumda. Ama şu li'yi çıkaralım. Şu muzari şu anda merfu konumda. Çünkü başına hiçbir edat almamış. Şimdi li edatı gelmiş. Emirlisi. Bu li sonundaki nun harfini düşürüyor arkadaşlar. Li tel abu oluyor. La yefhema, yefhemani edatsız hali. Ama nehilası geldiğinden dolayı bu nehilası sondaki nunu düşürmüş arkadaşlar. La yefhema olmuş. Nasbedici edatlara geldik arkadaşlar. Yeshabani. Buradaki nasbedici edatı çıkardığımızda şu an şuradaki muzari e, merfu konumda. Çünkü başına edat almamış. Merfu konumda çünkü başına edat almamış dedik. Ama başına edat almış ve bu edatta muzarinin sonundaki nunu düşürmüşse arkadaşlar şu anda bu muzari mansup konumdadır arkadaşlar. Len, key, izen, hatta li. Bunlar da aynı görevi yapıyor arkadaşlar. Sondaki nunları düşürüyor. Nasb ve cezm edatları ef'al-i hamse'deki muzarilerin sonundaki nunu düşürüyor. Len, yensuru. Yensurune. Şöyle incelediğimizde bu muzari şu an merfu konumda. Ama şöyle incelediğimizde ise len gelmiş başına, nasbedici edatımız gelmiş ve sondaki nunu düşürmüş muzarimizden. Len yensuru olmuş. Key yezriba, yezribane.
Şu an bu yedriba e, merfu konumda çünkü başına edat almamıştır. Ama edatımız geldiği için bu edatımız muzarinin sonundaki nunu düşürmüş arkadaşlar. K yedriba olmuş. İzene geldiğimizde ise bu da aynı şeyi yapıyor. İzen yedrusu. Yedrusu ne? Edatsız hali. Şu an bu muzariğimiz merfu konumda çünkü başına edat almamış. Ama başına bu edatı aldığım, aldığı için muzari edatımız sondaki nunu düşürüyor. İzen yedrusu oluyor buradaki muzarimiz. Ve başına bu edatı aldığından dolayı buradaki muzarimiz mansup konumda oluyor. Nasbedici edatı aldığından dolayı. Hatta li. Bunlar da aynı etkiyi yapıyor muzarilere ama yazmak istedim yine de alta. Ve son kez yine bir şeye değinmek istiyorum. Buradaki muzarilerimize değinmek istiyorum. Buradaki muzarilerin sonundaki nunlar mebniydi arkadaşlar. Mebni yani değişmez. Oradaki nunlar merfuluk nunları değildi. Müenneslik nunlarıydı. Ve e, oradaki muzarilerin başına nasb veya cezm edici edatlar geldiğinde hiçbir etki yapmıyor. Yani oradaki nunlar kalıyor. Hiçbir değişim olmuyor ama göstereyim. Yektübne, tektübne. Bakalım. Lem getirelim. Veya da len getirelim nasb'tan. Dediğimiz gibi buradaki nunlar merfuluk nunları değildi. E, müenneslik nunlarıydı. Nunu. Müenneslik nunlarıydı ve herhangi bir edat aldığında hiçbir değişime uğramıyorlardı. Yine aynen kalıyorlardı. E, bu bizim için önemli bir bilgiydi. Buna da değindiğimize göre dersimizi sonlandırabiliriz. İnşallah anlayabilmişsinizdir konuyu. Çünkü önemli konulardan bir tanesi. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ve abone olmayı unutmayın.